Şok şok şok, bugün çok şaşırtan bir haber daha oldu. Survivor iki bin yirmi dörtte beklenmeyen birisi elendi. Şimdi gelin hep birlikte bakalım Survivor Poyraz neden elendi? Öncelikle Survivor iki bin yirmi dörtte Poyraz mavi takımda sevilen bir insandı fakat yaklaşık bir ay önce kadar psikolojik sorunları vardı ve bunları aşmaya çalışıyordu. Bu süreçte ekranlarda biraz farklı algılanmış olabilir. Şimdi gelelim Poyraz neden elendi? Bu hafta dört adet dokunulmazlık oyunu oynandı ve bunların ikisini mavi takım, ikisini ise kırmızı takım kazandı. Hakan potaya çıkacağını biliyordu ve karşıdan yani kırmızı takımdan birileriyle düello için laf atışmasına başladı. İlk olarak Hakan, ardından Sercan, sonrasında Poyraz ve Özgür dörtlü düelloyu oluşturdular. Poyraz ile Sercan, Hakan ile de Özgür eşleşti ve birbirleriyle düello öncesi laf dalaşına girdiler. Her neyse şimdi geçelim düelloya. Düelloda ilk tur Sercan ve Poyraz arasında geçen yarışmalarda Sercan Poyraz'ı beş sıfır yendi, Özgür ise Hakan'ı yendi ve bu sayede son eşleşmede Hakan ile Poyraz eşleşmiş oldu. beş olan adada kalmaya devam edecekti. Takımın desteği genel olarak Poyraz'a idi. üç üçe kadar eşit geldiler ve sonrasında Hakan dört üç öne geçti. Tabii ki şimdi biraz geriye sarıyorum. Poyraz Sercan'a seni paket edeceğim demişti. Her neyse son yarışta Hakan kazandı ve sonuç beş üç oldu. Hakan adaya devam etmeye hak kazandı. Poyraz ise adadan elenmek zorunda kaldı. İşte bir yarım kalan elenme daha. Son olarak Poyraz girdiği ilk düelloda elendi. Erken bir elenme oldu ama sonuç olarak bize şunu öğretti: büyük lokmayı ama büyük laf etme. Neyse kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Gündemde olan haberler, olaylar ve durumlar için abone olun.